Atyarışı.com idman pistini sunar.
Sayın yarışseverler, Ankara'da birinci koşuyla birlikte birinci altılı ganyan başlayacak. 1 numaralı King of de la Tierra görüntüde 850, son 400'ü ise 24.6 yaptı. Servet Ceylan'la çalıştı. 2 numaralı Tek Nergis iç pistte çalıştı. Furkan Çetin'le 600'ü 39.7, son 400'ü ise 26 ile geçti. 3 numaralı Silence of Reality dıştaki isimde, içte ise Battle of Glory vardı. Suphi Gümüş'le 800'ü 51.8, son 400'ü ise 25.5 yaptı. 4 numaralı Lucky Lexi görüntüye gelen isim Ali Çıkman'la çalıştı. 800'ü 51.9, son 400'ü ise 26 oldu. 5 numaralı Rose of Solids 800'ü 52.2, son 400'ü ise 25.8 yaptı. Onur Fidan'la çalıştı. 7 numaralı First Love iç pistte görüntüde Esat Demirkıran'la 600'ü 37.5, son 400'ü ise 24.5 oldu. 1 numaralı Rıza Bey Sait Çelik'le çalıştı. 600'ü 42.2, son 400'ü ise 27.7 yaptı. 2 numaralı Çağgür Mehmet Çelik'le 857, son 400'ü ise 28.4 yaptı. 3 numaralı Işık Gece Enver Şimşek'le çalıştı. Binini 1.13.9, son 400'ü ise 28.8 yaptı. 5 numaralı Sert Yıldırım Fırat Altın'la çalıştı. 600'ü 45.9, son 400'ü ise 29.2 yaptı.
6 numaralı Beyaz Adam iç pistte çalıştı. Halil Köse ile 800'ü 55.9, son 400'ü ise 27.9 yaptı. 7 numaralı Günpınar iç pistte 643, son 400'ü ise 28'de geçti. Mehmet Aygün'le çalıştı. 8 numaralı Çağlayan 800'ü 56.5, son 400'ü ise 27.7 yaptı. Cihat Yıldırım'la çalıştı. 1 numaralı King Fury iç pistte 800'ü 50.8, son 400'ü ise 24.7 yaptı. İlhami Göçer'le çalıştı. 2 numaralı The King Slayer görüntüde The King Slayer 800'ü 50.5, son 400'ü ise 24.7 yaptı. Bünyamin Polat'la. 3 numaralı Maximus Power görüntüde olan isim Muhittin Korkmaz'la çalıştı. 800'ü 52.5, son 400'ü ise 25.7 yaptı. 4 numaralı İsen Buga 800'ü 50.8, son 400'ü ise 24.6 yaptı. Hasan Suya Bakan'la çalıştı Bursa'da. 1 numaralı Costa Rica Mert Gökalp Arslan'la çalıştı. 800'ü 50.6, son 400'ü ise 24.8 yaptı. 2 numaralı Dediydim görüntüde olan isim, arkada olan Safkan, önde ise Baba Raci vardı. Şehmuz Gezginci ile sprinti 400 metre 25 yaptı. 3 numaralı Line Hakim binini 1.03.7, son 400'ü ise 24.2 yaptı. Özgür Polat'la çalıştı. 4 numaralı Roberto Dynamite dışta olan isim, içte ise Semihan vardı. 851, son 400'ü ise 24.5 yaptı.
6 numaralı Best Alia 1000'ini 1.04.2, son 400'ü ise 25 yaptı. Cumali Avli ile çalıştı. 7 numaralı May Zeyna 853, son 400'ü ise 26 ile geçti Ercan Çankaya ile. 8 numaralı Semiham içte olan isim, dışta ise Roberto Dynamite vardı. 800'ü 51, son 400'ü ise 24.5 oldu. 9 numaralı Sirinix görüntüye gelen isim 800'ü 51, son 400'ü ise 25 yaptı. 10 numaralı White Free içte olan isim, dışta ise Stargate vardı. İç pistte 800'ü 50.2, son 400'ü ise 24.4 yaptı. 1 numaralı Bayram Abi, Bayram Abi önde ve dıştaydı. İçte Baba Şadi bulunuyor değerli izleyenler. İç pistte çalıştı. 800'ü 58, son 400'ü ise 27.2 yaptı. 2 numaralı Delikanlı Poyraz Ahmet Dost'la 800'ü 57.3, son 400'ü ise 28.6 ile geçti. 3 numaralı Deniz Bey'im 600'ü 42.2, son 400'ü ise 27.7 yaptı. 4 numaralı Aksöz Resul Keskin'le çalıştı. 600'ü 41.7, son 400'ü ise 27.2 yaptı. 5 numaralı Karartı 600'ü 42, son 400'ü ise 27.5 yaptı. Eray Çizik'le çalıştı. 6 numaralı Çalıştay, Çalıştay önde, arkada ise Didem Hanım vardı. Gökhan Kocakaya ile 855.2, son 400'ü ise 28 ile geçti. 7 numaralı Nergizli görüntüde olan isim İlhami Göçer'le çalıştı. 600'ü 41.7, son 400'ü ise 27.7 yaptı.
2 numaralı Tanışık iç pistte çalıştı. Eray Çizik'le 800'ü 59.6, son 400'ü ise 26.2 yaptı. 3 numaralı Eparven iç pistte çalıştı. Salih Çelik'le 644.7, son 400'ü ise 29.5 yaptı. 4 numaralı Gül Hatmi görüntüye gelen isim 640.5, son 400'ü ise 26.5 yaptı. Kadir Demirel'le çalıştı. 5 numaralı Akatahan görüntüde 1200'ü 1.25.5, 1000'ini 1.10.2, son 400'ü ise 27.2 yaptı. İsmail Demir'le çalıştı. 6 numaralı Balkıtay iç pistte görüntüde 640.7, son 400'ü ise 26.5 yaptı. İstanbul'da çalıştı iç pistte. 7 numaralı Bozkır Efes'i iç pistte çalıştı. İstanbul'da 640.5, son 400'ü ise 27 yaptı. Sedat Çiftçi ile çalıştı. 8 numaralı Eyyami Bahur görüntüde olan isim 643, son 400'ü ise 28.2 yaptı. Uğur Demir'le çalıştı. 1 numaralı Azmin Zaferi iç pistte çalıştı. 851, son 400'ü ise 25 yaptı. Kadir Baltacı ile çalıştı. 2 numaralı Rax Star 1000'ini 1.04.9, son 400'ü ise 25.6 yaptı. Uğur Kulak'la çalıştı. 3 numaralı Hunting görüntüde 800'ü 52.2, son 400'ü ise 26.4 yaptı. Savaş Gürkan'la çalıştı. 4 numaralı Estimate 600'ü 38.8, son 400'ü ise 25.2 yaptı bu isim. 5 numaralı Victory Weapon 852, son 400'ü ise 25.6 yaptı. Fırat Altın'la çalıştı.
6 numaralı Cantaloupe 600'ü 39.3, son 400'ü ise 25.5 yaptı. Savaş Gürkan'la çalıştı. 1 numaralı Dorothy Gale görüntüde olan isim 800'ü 50.2, son 400'ü ise 24.7 yaptı. 2 numaralı After Night 638, son 400'ü ise 24.8 yaptı. Erhan Demir'le çalıştı. 3 numaralı Amazing Touch dışta olan isim, içte ise Golden Dragon vardı. Binini 1.03, son 400'ü ise 24.5 yaptı. 4 numaralı My Catherine iç pistte çalıştı. Kadir Yiğit'le 851.7, son 400'ü ise 25.5 yaptı. 5 numaralı Stargate iç pistte çalıştı. Dıştaki isim, içte ise White Free vardı. 800'ü 50.2, son 400'ü 24.4 yaptı. 6 numaralı Expoli Armas görüntüde olan isim binini 1.04.3, son 400'ü ise 25.2 yaptı. Esat Demirkıran'la çalıştı. 1 numaralı Fast Photon görüntüde olan Safkan Mert Ali Solmaz'la 800'ü 52.9, son 400'ü ise 25.9 yaptı. 2 numaralı Flash Over binini 1.05.5, son 427 yaptı. Arkada olan Safkan. 3 numaralı Niko Can görüntüde olan Safkan içteki isimdi. Binini 1.05.9, son 400'ü ise 25.8 yaptı. 4 numaralı Yağız Alim görüntüde 800'ü 50.7, son 400'ü ise 25 yaptı. Mehmet Aygün'le çalıştı. 5 numaralı Beauty of Darkness iç pistte çalıştı. 800'ü 49.6, son 400'ü ise 24.8 yaptı.
6 numaralı Çaykaralım 850, son 400'ü ise 25.2 yaptı. Mert Ali Solmaz'la çalıştı. 7 numaralı Doğan Ayşe iç pistte çalıştı. 800'ü 51.4, son 400'ü ise 25.5'te geçti. Furkan Çetin'le çalıştı. 8 numaralı Esila Hanım Mehmet Salih Çelik'le 638, son 400'ü ise 24.7 yaptı. Değerli izleyenler, Ankara'da birinci koşu ile birlikte birinci altılı ganyan, dördüncü koşu ile birlikte ise ikinci altılı ganyan başlayacak. Tüm yarışseverlere keyifli seyirler ve bol şanslar. Hoşçakalın.
Atyarışı.com idman pistini sundu.